Gaddar da diyelim, zalim de diyelim ama öyle bir lakap taktılar.
Ama kim taktı ya bu sana?
Herkes öyle biliyor.
Allah Allah.
Ha, köylü taktı.
Yani Grivas demezlerse bulmazlar seni.
Bulamazlar. İsmimi kimse bilmez.
Neylerine?
Pakistanlılar, Afrikalılar.
Onları bırak ya sen şimdi nüfus olarak.
Köyde yaşıyor o da.
Pakistan'ı çek ara yerden ya onları karıştırma.
Nasıl çekeyim onu, benim suyumu kullanıyor, şeyimi kullanıyor. Nasıl çekeyim geriye? Çekemem. Araya girmiş.
Yaşam nasıl gider? Memnun mu?
Çok memnun değilim.
Ne için mesela?
Hizmet, sağlıkta hizmeti çok zor alıyorum. Hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey.
Kendinize gelin de.
Evet, kendinize gelin devlet.
Temizleyin mahalleyi diyecek. Tertemiz Vadili isterik diyecek.
Evet. Tertemiz bir Vadili. <laughs> Tertemiz bir Vadili istiyoruz.
Baba.
Baba.
Tamamsın.
Tamam, tamam.
Yaş kaç baba, yaş?
Yaş?
90.
100.
100 yaşındasın. Baba bir el salla bize.
He?
Hatıra kalacak sana bu.
He?
Bir el salla böyle bize.
He.
Elini salla, başka bir şey değil, elini salla. Yani yokuşlara eskisi gibi çıkaman artık.
Zor. Zor o. O zor.
O zor.
İlla birinciyi atacaksın da gidesin.
<laughs> Yalan mı? Kendine gel. Kıbrıs Gerçek ekranlarından herkese merhaba. Bu hafta nerede miydik? Vadili'deydik. Hadi hep beraber önce bir köy turu. Vadili'ye ayak basar basmaz karşımıza Grivas çıktı. Meğer o köyde herkesin bir lakabı varmış. Bunun adı da Grivas'mış. Merak ettik dedik, kim koydu sana bu Grivas'ı? O da durdu bize açıklamalar yaptı. Evet. Bugün Vadili'deyik.
Evet.
Ayhan abimizin yanındayık.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Burada dedikodunun yayıldığı yer burasıymış derler. Doğru mu?
İnanma ya, herkes öyle söylüyor. Evde karıyla dövüşen bize mana buluyor ya. Öyle pek de inanma ya.
Sana Grivas derler. Niçin?
Bilmiyorum valla, gaddar da diyelim, zalim de diyelim ama öyle bir lakap taktılar.
Ama kim taktı ya bu sana?
Herkes öyle biliyor.
Allah Allah.
Ha, köylü taktı.
Yani Grivas demezlerse bulmazlar seni.
Bulamazlar. İsmimi kimse bilmez. Adımı yazıyor, aday oluyoruz, en sonuncu çıkıyor. İsimden dolayı, bilmedikleri için.
E tabii, ismin gibi biri bilmez Grivas diye. E sen ismini değiştirmeyi düşündün mü?
Yok vallahi ben memnunum. Eskiden değiştirmeye çalışmıyorum. Grivas olarak kaldım, öyle de geçsin.
Bağın yok yani, değil?
Ne bağım var, ben Türk'üm. <laughs> Benim ne bağım olacak ya?
Yaş kaçtır abi?
65.
Vadili güzel köy değil abi.
Tabii her köyden çok güzeldir. Ulaşım var, her şey var. Berberimiz var, terzimiz var, kahvelerimiz var. Diğer yerlerde akşam git kahve bulamazsın açık.
Her kesimden gelir insanlar buraya.
Her kesimden gelir. Bizim suyu içen de hayatta geri gitmedi. Giden de geri geldi. Nedense bunda bir hikmet var yani. Giden göçen Türkiye'ye, hadi eyvallah ben gidiyorum diyen adam, bir daha da gelmem diyen adam, bir bakıyorum 5 ay sonra veya bir sene sonra geri gelmiş. Niye geri geldin? Vallahi özledim, buralar çok iyi diyor.
Ama Vadili'de çok saygın kişiler çıkar. Mesela doktorumuz çıktı, daha doğrusu doktorlarımız çıktı, milletvekillerimiz çıktı.
Milletvekillerimiz çıktı. Tabii.
Değil mi?
Var. Dedim ya, diğer köylerden çok farklı bir köy yani Vadili.
Nüfus bilir min kaç kişidir?
3000 küsür. Ama şeylerle beraber 4000'i bulur.
Büyük köy ya. Neylerle?
Pakistanlılar, Afrikalılar.
Onları bırak ya sen şimdi nüfus olarak.
Köyde yaşıyor o da.
Pakistan'ı çek ara yerden ya, onları
Nasıl çekeyim, o da benim suyumu kullanıyor, şeyimi kullanıyor. Nasıl çekeyim geriye? Çekemem. Araya girmiş.
O da girdi araya.
O da araya girdi. Afrikalılar da girdi. Pakistanlılar daha çok girdi.
Tamam abi, bize bir el salla. Yes. Grivas'ına nüfus tartışmamızı bitirdikten sonra bir ablamıza rast geldik. Ablamız dertli mi dertli. Pembe bir sağlıkçı varmış, pembe saçlı. Ondan çok dertli. Durdu bize hayat hikayesini anlattı. Abacığım geçmiş olsun, neyin var?
Ayağımı kırdım diz kapağımdan. Sağlık ocağının önünde muhtardan gelirdim. Orada düştüm, diz kapağımı kırdım.
Yani kendiliğine düştün yoksa biri kaktırdı seni?
Kendiliğimden düştüm, kendiliğimden düştüm. Yolda yürürdüm. Ayağım bir anda büküldü, kırıldı diz kapağım.
Ne yapan Vadili'de, ne yapan? Yaşam nasıl gider? Memnun mu?
Çok memnun değilim.
Ne için mesela?
Hizmet, sağlıkta hizmeti çok zor alıyorum. Bundan 2 ay önce böbreklerimden rahatsız oldum, kanama geçirdim diz kapağım kırılmadan önce. Ambulans çağırdım, pembe bir saçlı bir hemşire var Akdoğan'da. Olur olmaz şeyler, ithamlarda bulundu bana. Ambulansı dedi, eşin mi çağırdı, bizi parayla mı getirttin, ambulansın parasını sen mi ödüyorsun? Niçin bizi çağırdın böbrek kanaması için dedi. Halbuki ben taş düşürüyormuşum. Gittiğimde acilde öyle söylediler. Konuyla ilgili sağ olsun Sağlık Bakanlığımız hemşireye şey verdi, ihtar verdi. Ama böyle şeyler yaşamak insanın gücüne gidiyor.
Mesela kimi çekiştirirsiniz en çok kahve içtiğinizde?
Bakanları çekiştiririz. Mesela tüplerin fiyat pahalı olmasını çekiştiririz. Yönetimin olumsuz etkilerini çekiştiririz. Yolları çekiştiririz.
Bazı da kocaları çekiştirirsiniz ama.
Evet, evet, kocalar da çekiştiririz.
Bak, dobra dobra arkadaşlar söylüyor.
Kocalar da çekiştiririz. Mesela buraya yol yapıldı. Devlet yaptırdı bu yolu. Benim evimin önünü, bu sokağı Aşağıya kadar hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey.
Kendinize gelin de.
Evet, kendinize gelin devlet. Yani millet sizden hizmet bekliyor.
Tamam abacığım, çok sağ ol, bir de el salla bize. Ablamız millet hizmet bekliyor dedi ama biraz az ötede başka bir ablamıza rast geldik. O da belediyenin hizmetlerinden şikayetçi, ortalığı <laughs> götürür dedi bize.
Öncelikle şu çöplerin kalkmasını istiyoruz. Gelen giden buraya döküyor. Yollarımız çok kötü. Araba lastiklerini parçalıyor bize gelirken. Orada da bir tane taş var, dönemiyoruz köşeyi. Şimdi gittiğinizde göreceksiniz. Onun kalkmasını rica ederiz lütfen.
Tamam, sen bunu belediye başkanına, muhtarına, yetkililere iletmediniz mi?
Biz her zaman iletiyoruz. Eşimle ben her zaman gidip iletiyoruz. Kapılarını estiğinde geliyorlar.
Kaç günlüktür mesela bu çöp buraçta?
Oldu. Ne kadar oldu? Ha, oldu bayağı. Bayağı bu çöp oldu. 2-3 aydan beri oldu. Arabalarımız park edecek. Park edecek yer yok.
Temizleyin mahalleyi diyecek. Tertemiz Vadili isterik diyecek.
Evet. Tertemiz bir Vadili. <laughs> Tertemiz bir Vadili istiyoruz.
Ablamızın söyleyemediğini biz söyledik. Ablamız taktı o taşı kafaya. Biz de dedik ki o taş buradan kalkacak, kalkacak. Evet, o taş, bu taş. Bu taş buradan kalkacak. Bütün yetkililere sesleniyoruz buradan. Mahallenin de şikayeti vardır. Bu taş buradan kalkacak. Kalkmazsa eyleme gideceğini söylediler. Vadili'de bir şey daha dikkatimizi çekti. Her köşe başında bir berber dükkanı, içerisi de insan kaynar maşallah, maşallah. Vadili'deyik, yılların berberi Cemal, aynı zamanda benim yeğenim. Cemal'ım, ne yapan?
Sağ ol, teşekkürler, hoş geldiniz.
Yıllardır bu köyde berberlik yapan.
Yıllardır, 25 yıl oldu. 98'den beridir buradayım.
Peki şimdi kel bir adamın kafasıyla saçlı bir adama aynı fiyat mı alın yoksa değişir?
Yok.
Mesela şimdi bu adamın kafasıyla benim kafam bir değil, ben kelim, o adam saçlı.
Evet.
Fiyat aynı mı saçımı kesecek olduktan sonra?
Yok, değil.
Değişir.
Adam var saçını haftada iki defa keser. Şimdi adama aynı tarifeyi alabilir mi?
Alamam.
Alamam.
Tamam da şimdi mesela bu adamın saçı var. Benim yoktur. Tıraş olduğumuzda aynı parayı mı öderim, bir daha soruyorum sana.
Hayır.
Kaç para alın benden tıraş ettiğinde beni?
Ben senden para da almam gerekirse.
Yaşa. Çünkü saç yok değil. Cemal'ım, teşekkür ederik.
Biz teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık. Kolay gelsin.
Vadili'de gezilerimiz devam ediyor. Yılların berberi Hacı Dayı. Hacı Dayı ne yapan?
Evet. İyiyim. Mutluyum, memnunum.
Yaş kaç baba, yaş kaç?
Bir ay sonra 77'ye girerim.
Maşallah maşallah. Göstermen genç delikanlı gibi durun. Çita gibisin maşallah. Abi kaç senedir bu işi yapan sen?
76'dan beri burada berberlik yaparım. Aynı binada. Emekliyim. Dükkanımı sağlığım sıhhatim el verdiği müddetçe açarım dükkanı.
Oradan çıktık, Hasan abinin evine gidelim dedik, çocuklara bize yol gösterin. Çocuklar dedi hangi Hasan abi? Dedim Kör Hasan'ın evi be, Kör Hasan'ın. Başka kör var mı be bunun içinde? Kör Hasan. Neyse Kör Hasan'ın evini bulduk. O da dertli mi dertli. Hem de öyle bir dertli ki 1972'de karı kaçırmış. Karıyı elinden babasıyla eniştesi almış durdu, bize onun hikayesini anlattı. Vadili'ye geldik. Hasan abimizi görmeden kaçma olmazdı. O meşhur Hasan abimiz işte bu abimiz. Baba ne yapan?
Vallahi 1972'de bir kız kaçırttıydım Sinde'de. Onu da babamla eniştem elimden aldı.
Kendine gel be baba.
Öyle. Sonra geldim bura, işte nişan oldum, evlendim.
Yani bir tek bunu açıklık getirelim. Elimden aldı derken ayırdılar sizi.
Tabii aldılar elimden, yolladılar dayısının köyüne. Yani Yenice köye mi?
Yani sana bunu baban ve Enişten yaptı.
enişte. Evet.
Kıskandılar seni acaba?
Yok, koyun beklerdim. O zaman koyunları bırakmayayım diye. Aldılar elimden kızı. Bir iki sene sonra da kaçtım, Kamkam'ın yanına gittim. Kamkam yeğenimiz ya. Orada kasapçılık yaptım. Kasapçılık öğrendim. Kandırdılar beni, geldi anam ağladı, dedi gel dedi, daha alacak sana kızı. Gene geldim. Gene olmadı o iş. Kız baş bekledim ben artık epey. Kızı verdiler başkasına, ben de bu karıya geldim.
Yani şimdiki yengemizi de kaçırttın yoksa?
Yok yok, istedim.
Onu istediğin verdiler.
Ha, verdiler.
Yani sana Sinde'de karı vermediler ama Vadili'de verdiler kısacası.
Evet. Vadili zaten her ipini koparan Vadili'ye gelir.
Bir de Hasan abi, Vadili'ye kabakçıdır derler. Çoğunun canı sıkılır. Niçin öyle derler?
Kabağı meşhurdu. Bahçacıydı insanlar. Güzel kabak çıkarırlardı. Tabii fukaralık vardı. Herkes kabak yemeden kabakçı kabakçı kaldı. Öyledir.
Öyle kaldı yani.
Tabii. Ben de işte çoluk çocuk sahibi olduk. Döndüm Londra'ya gittim. 25-30 sene İngiltere'de kaldım. Her geldiğimde bir çocuk çıkarttım.
Kaç çocuk var?
5 tane.
Allah bağışlasın.
Size de.
Bu Hamas seni ararmış ya. Ne için?
Ya,
Duydu acaba o meşhur füzeyi?
Herhalde Arap soyundanık. Biz de ondan.
Ondandır. Onun için ararlar seni herhalde.
Tabii.
Çok meşhur. Bilmeyen yok zaten.
Ama neyi meşhurdur?
Füze ya.
Füze pili bitti, füzenin artık atılmaz.
İnanma.
Öyledir.
Eskisi gibi bülbül şakımaz yani.
Hap alırsan olur.
Aa, şimdiki durumu ne? Doğru söyle bana.
Öyle orta, orta.
Yani geberdi geberiyor.
Yakındır.
Yaş kaç?
75.
Yokuşlara eskisi gibi çıkaman artık.
Zor. Zor o. O zor.
O zor.
İlla birinciye atacaksın da gidesin.
<laughs> Yalan mı? Kendine gel.
Öyledir.
Bütün tanıdıklarına selam söyle abi buradan.
Hepsine, arkadaşlara, dostlara selam olsun.
O hikayeyi de anlat be baba. O sandalye meselesi neydi?
Tamam. Sen içtin içtin. Gördün beyaz beyaz sandalyeleri benim galifin altında. Dalgadaydın. Kimindir bu, hangi p***dir bunlar dedin. Hepsini kırdın.
Bilseydim senin olduğunu vallahi billahi yapmazdım be baba.
Tamam ama sandalyeleri isterim.
Söz. Sana haftaya dört tane plastik sandalye getireceğim. Şeref sözü. O zaman bana hakkını helal edecek min?
Edeceğim tabii. Ne için?
Ben de bilerek kırmadıydım. Ne yapayım, öyle geldi bana da. Sen de içtin de bazı kırmamın.
Bazı ben kendi kendimi kırarım. Düşerim yere de.
Tamam baba, bize bir el salla.
Hadi hepsinize kolay gelsin.
Vadili gerçekten gizemli bir köy. Dünyada bitirmiş, ahirette çalışmaya başlayan bir çınarlık abimize rast geldik. Ne biz onu anladık, ne o bizi anladı. Üstelik de bize dedi bülbül, ne bülbül kaldı, ne düldül. Baba.
Baba.
Tamamsın.
Tamam, tamam. Baba.
Yaş kaç, yaş?
Yaş gitti. Sonu buldu.
Ne yapan, elmacık yen?
He, almacık yeri.
Koca karı sağ mı yoksa rahmetlik oldu?
He. He.
Yaş kaç baba, yaş?
Yaş
90.
100.
100 yaşındasın. Maşallah sana.
Gene bildin ya. 90 dedin.
100 yaşındasın sen.
He.
Tahtaya vurayım. Vallahi bravo be baba. Gelirler giderler sana böyle devamlı. Torunlar gelir mi?
Torunlar geliyor, gidiyor. Orada işlerler.
Kahveye çıkan yoksa hiç çıkman bir yere?
Bir yere gidemiyorsun.
Ne için? Ayaklar.
Yaşlandık.
Aa, bülbülde tekleme var mı yoksa o tekmil öldü?
He?
O tekmil gitti. Bülbül, bülbül öldü o.
Öldü, öldü bülbül.
Hiç seyirmez.
Yok, yok, ölü.
Aa.
Ben öldüm, o da öldü.
Evet.
Öldü.
Tamam baba, bir el salla bize.
He?
Hatıra kalacak sana bu.
He?
Bir el salla böyle bize.
He.
Elini salla, başka bir şey değil, elini salla.
He, he.
Kafa Nereye Biz Oraya bu haftaki programın da sonuna geldik. Haftaya başka bir programda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.